Dikkat yetersizliği ve hiperaktivite sendromu olan çocukların büyük bir çoğunluğu yetişkin hayatlarında oldukça mazbut, düzgün hayatlara sahip olabilirler ve böyle birer yetişkin olabilirler. Bir grubu yaşamları boyunca bu dikkat yetersizliği ve hiperaktivitenin sıkıntılarını yaşayacaklardır. Yani girdikleri işte, seçtikleri eşte mutlaka problemler yaşayacaklardır. Bunu en aza indirmek adına, yani genetik olanların genlerini değiştiremediğimize göre en azından adapte etmek adına. Burada eğer dikkati toplamakta kullanılan moleküllerde bir sorun varsa belki bir ilaç tedavisi gerekebilir. Ama davranışların kontrolünde bir sorun varsa orada davranış bilimden yararlanılabilir. Bu teşhis konduğu zaman isterse yetişkinlikte normale dönsün çocuk, akademik başarı adına, akademik yaşam adına ki bu yetişkinlik döneme kadar bitiyor biliyorsunuz, okullar ondan sonra devam etmiyor. O güne kadar çocuğun akademik yolda ilerleyebilmesini sağlayabilmek ama bunu gerekiyorsa ilaçla, gerekiyorsa beyinde iletişimi sağlayan işte omegalar vesaireler gibi vitaminler ya da kofaktörlerle ve mutlaka ve mutlaka neresi eksikse o yöne yönlendirilmiş terapiyle yapmak gerekir.